Merhaba. Bugün diktiğim bütün ürünlerin görsellerini sizinle paylaşacağım. Triko kumaştan diktiğim parçalı etek. Bütün bu diktiğim ürünlerin kalıplarını çıkarıp dikim videosunu tekrar çekebilirim. Kalıbını istediğiniz ürünü yorumlar kısmına belirtmeyi, abone olup takip etmeyi unutmayın. Çünkü hepsinin bir bir kalıp videoları zaten gelecek. Hem takım olarak hem ayrı ayrı kombinlediğim iki ürün. Şalvar etek çok güzel bir model. Keten kumaş, müslin kumaş kullandım. Yürürken açılıyor ifil ifil, yazın harika oluyor. Belinin tam oturması için üst kısmında cırt cırt kullandım. Bu da pileli etek. Çok kolay dikimi var, beli lastikli. Bu gördüğünüz ürün ayrı iki parça değil. Bütün bir elbise. Bilekte ve etekte aynı kumaşı kullandım. Penye esnek bir kumaş, bilek ve etek kısmı üstü polar. Çok derin bir yaka verdim. İçerisine süslü sütyenler ya da büstiyerler kullandım. Bel kısmı deri. Şifon bir kumaş. Önü derin yaka, üst üste büzgü yaptım. Yarasa kol. Deriyi görüyorsunuz. Yakından çektim. Yanı fermuarlı. Tam oturan bir model. 2 gün önce siyah benzer bir modelini bir mağazada gördüm. 400 lira ücreti var ama kumaş pazarında 10 lira. Kayık yaka. Sırtı full açık. Ya aşağıları püskül püskül bırakmışım. Bilek kısmını da oldukça uzun bıraktım. Kola yığılıyor. Çok hoşuma gitti. Kullanmadığım bir kotu kullanarak yapmıştım. Kol kısmına kot detayları ekledim. Bu ürünü akrilik boyayla keten kumaşı boyayarak yaptık. Gördüğünüz gibi arkası bayağı büyük bir görsel. Boyaması kuzenime ait, dikimi bana ait. Bundaki kalıp aslında kimonolarda kullandığım kalıbı daha da genişleterek yaptım. Sadece önünü birleştirdim ve yaka ekledim. Kimono kalıbımı zaten az sonra göreceksiniz. Bu biraz daha farklı bir çalışma oldu. İsterseniz yakanın kalıbını falan da verebilirim, çıkarabilirim size. Boyama yapmasanız bile. Bu büstiyer kalıbı en iddialı olduğum kalıplarımdan biri. Birkaç ürün sattım. Hatta bu siyah olan yanlışım yoksa Etsy üzerinden Amerika'ya satış yapmıştım. Gördüğünüz bütün korseler aynı kalıp üzerinden farklı kumaşlar kullanarak yaptığım korseler. Korse model olduğu için arkası ipli, vücuda tam oturuyor. Tam kalıp gerektirmiyor. Kesinlikle harika. XS ve ML olarak zaten iki kalıp oluşturmuştum. Bu çantanın kalıbını PDF olarak oluşturup Etsy üzerinde zaten paylaşımını yapmıştım.
İşte satışını da yaptığım harika kimono modelim. Arkasını boyama yaptım ama düz keten ya da farklı keten kumaşlarda da kullanıyorum. Unisex bir model. Gördüğünüz gibi ilk fotoğraf erkek üzerindeydi. Bu kadın üzerinde. Yine arkası korse model, bu sefer bluz. Yarasa kol değil, bu biraz daha dar bir kol. Bu da aynı şekilde arkası korse büstiyer. Eskiden friendship bileklikler vardı. Onlardan esinlenerek yaptığım askıları ve önüne işlediğim nakış deseni görüyorsunuz. Ama kesinlikle göğüs olarak çok güzel bir model. Kalıbı bence sizin de işinize yarar diye düşünüyorum. Farklı desenli kumaşlarla kullanabilirsiniz.